Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Flamingo'ya geldik.
Kimsenin bilmediği yere geldik. İçeri girelim. Yavaş yavaş düşeceksin. Arkadaşlar şuralarda çok güzel oturma yerleri var. Fotoğraf çekilebilir. Hem burada görmedim, duymadım, bilmiyorum. Gel gel. Hiranur.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Flamingo.
Gel gel. Hiranur.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Hiranur kahvaltıya geldik. Kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yapacağız. Şey yapacağız, gezmeye gideceğiz. Tamam mı? Hiranur kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz buraları gezme zamanı.
Anne anne. Anne bak ne yapıyor. Ördekler de var.
Düşeceksin, düşeceksin. Sallayayım mı seni?
Evet.
Aa, üstünü hep kirletmişsin biliyor musun? Hiranur. Arkaya kadar düşeceksin şimdi.
Yeter tamam yeter yeter yeter. Arkadaşlar. Çok zor.
Şurası.
Anne.
Güzelliğine bakar mısınız?
Anne bak.
Efendim annem.
İnekler, keçiler alıyor.
Ne oldu sana? Bayılıyor musun?
Korkma, bir şey yapmaz bu, gel. Isırmaz bu. Bunlar ısırmıyor. Bunlar ot yiyorlar. Kızım korkma, gel gel.
Korkuyorum.
Hadi çek.
Halil. Şu masayı buraya çekelim mi?
Aa, aa bakıyor.
Arkadaşlar şimdi at çiftliğine geldik. Şöyle bir yere. Az önce flamingoların olduğu yerdeydik. Hiranur ata binmek istedi. Babasıyla birlikte ata bindiler.
Tek başıma bineceğim.
Merve bak ama böyle yaparsan olmaz.